Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Yeni bir videomuzda yeni işlem gününe, yeni haftaya birlikte başladık. Peki nasıl başladık? Nasıl devam ediyoruz? Borsa İstanbul tarafında malumunuz yükseliş yönlü eğilimler sürüyor. Peki şirketlerimiz tarafındaki son durum nedir? Ve bugün kapanışlar nasıl gelmelidir? Şimdi BIST 100 rekor kırıyor ve şişe cam fabrikamız ise bugün yine 53'lü fiyatlara bile gidemiyor. Yani her geçen gün Borsa İstanbul tarafında yükseliş yönlü eğilimler görmekteyiz ama şişe cam fabrikasında hedef anlatmayı daha biliyorsunuz ki geçen haftalarda askıya almıştık. Artık hedef anlatmayacağımızdan bahsetmiştik. Hala da hedef anlatmayı da planlamıyorum. Teknik manada hala şirketimiz majör noktalarının üstünde tutunamadığı için de bu 53'lü fiyatlara denk geliyordu biliyorsunuz ki. Hala da en az 53 ki benim tercihim 55 ama ben en kötü fiyatı anlatıyorum size. Yani en az fiyat. Hani 53'ün üstü kapatmaya başladığı zaman tekrar şirkete toparlanmaya yönelik eğilimler bir kez daha görmeye, tekrar hedef anlatma olasılığının önünün açıldığını değerlendirmeye başlarız. Ama 55 onay verir. Ne 53 var, bırakın 55'i. Yani ne 53'ün üstü kapanışlar var ne de istikrar var. Hiçbir yok. Yani 53 bile bırakın test bile edilmiyor. Bu yüzden maalesef şirket tarafında herhangi bir bozulmanın olmadığını, trendlerin hala devam ettiğini ve şu anda da bir bozulmayla karşı karşıya olmadığımızı ifade ediyor olsak da ki hala 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük, 200 günlük, 10 günlük ortamın hepsinin üzerinde. RSI tarafında hala bir sorun yok. Trendler sürüyor. Haftalık pivotun üstünde, aylık pivotun üstünde, ettiği altında şüphesiz. Bunlardan hepimiz hemfikiriz ama bunlar yeterli değil. Bu şirkette yine 48 849 500'ü 48 lira olarak da trend desteğini izleyeceğiz. Bu noktaları izleyerek acaba 53'ün üstüne çıkar mı? 55'li fiyatların üstüne kapanış yapar mı? Ve bunların üstüne istikrar sağlayıp piyasaya bir güven tahsis ederek teknik manada bir değişime gider mi? Tekrar hedef anlatmaya devam eder miyiz sorusuna son yaklaşık bir aydan beri olduğu gibi bu hafta böyle cevaplar aramaya devam edeceğiz. Zaman kaybettirmekten başka yaptığı herhangi bir teknik bir şey yok. Ne bozuluyor 48 849 500'ün altına inip de 48'lerin altına inip trend bozuyor. Ne de 53-55'i kırıp da bize 60'lar 70'ler anlattırabiliyor. Bugün de baktığımızda maalesef böyle bir para girişi de yok. Hani böyle ciddi ve güzel bir AKD de yok. Özel bir şey yok. Öyle kendi teknik manada kendi direncini hep öyle altında kalmaya devam ederek o bölgeyi kırmakla uğraşmayı sürdürüyor. O yüzden geri kaldığını ifade etmekteydik. Hala performans kaybı da sürüyor. Endeksteki hareketlere rağmen hiçbir performans göstermediğini ve çok geri kaldığını düşünmeye devam ediyoruz. Bozulması yok ama maalesef yatırımcının mağduriyeti teknik manada hala sorun olmasa da performans kaybı sürmeye devam ediyor. Hala istenen momentum yok. Aselsan'ımız Şişecam'da yeni bir hareketle başlayamadık haftaya. Ama Aselsan'ımıza bakalım, yine bir atak söz konusu hiç olmazsa. Onda biraz daha 75-77 gibi bölgenin üstüne hem atma konusunda hem kırma konusunda sorunlar yaşıyorduk hem de kıramadığı gibi istikrar da sağlayamadı bu nokta üzerinde. Hep dalgalanma devam ediyordu. 18 Temmuz'dan bu yana kadar biliyorsunuz ki hep aynı şey dalgalanmaya devam ediyor Aselsan'ımızda. Sorun yok, 67-70'li fiyatların üzerindeydik. Bozulması yoktu. Trend desteklerin üzerindeydi ama şu 75-77 arasında çok zaman kaybettik. O yüzden hep bunun üstü kapatsın ve kalsın istiyorduk. Bakalım geçen haftayı 75-77'nin üstü kapattık. Bakalım bu hafta artık şu 75-77'den uzaklaşıp şöyle bir 80-82 diyorduk ya birlikte. Bakalım bunun artık üzerine yerleşebilecek miyiz? Hedef 1 aşılamadığı için hedef 2 anlatamıyoruz. Yani önce hedef 1 aşılması lazım. Hedef 1 devam etmesi lazım. O yüzden konumuz hala bu. Hedef 1'in üstünde kapatan ve hedef 2 noktası olan 80-82'ye giderek bu hedef 2'ye artık yerleşen bir Aselsan görmeliyiz ki hedef 3'e artık yoğunlaşalım. Bak biz 18 Temmuz'dan beri hep hedef 1'i destek olarak anlatıp hep hedef 2'ye yoğunlaştık. Şimdi artık konu değişmesi lazım. Bunun üstüne istikrar yerleşip 80-82'nin artık üstüne atıp artık bize bunları değil 90'ları konuşturuyor olması lazım. Bu yüzden odak noktamız bu olacak. Bu hafta 75-77'nin altına asla inmeyen, hep üstü kapatan ve mümkün mertebe 80-82 artık hedef 2 noktasına artık yerleşmeye başlayan Aselsan'ımızı görmek üzerine olacak. Bakalım bunlarla çok zaman kaybettik. 18 Temmuz'dan beri yaklaşık artık bir ay oldu. Bu haftaya da yapamazsak bunlar artık tam bir ay olacak. Bir aydan beri daha hedef 1 aşılamadı. O yüzden dalgalanma sürüyor. Şu anda iyiyiz. Sorunumuz da yok. 75-77'nin altına inmese de sorun da çıkacağını düşünmüyoruz. Ama mükemmel bir gün mü? Değil. Sonuçta yani para çıkışı var. O açıdan mükemmel gün değil. Yani alımlar dağınık. Satışlar baktığımızda yine çok öyle olağan dışı bir şey görmüyoruz. Alımlar tarafından öyle mükemmel şu kurum alıyor, çok ciddi bir para girişi. Hani bunu para girişi yapmıyoruz. Ama söyleyeyim yani öyle iyi bir oyuncu kadrosu yok şirketin AKD'sinde. Bugün baktığımızda sabah saatlerinde bunu ayrıca ifade edeyim ama bakalım 80-82 odaklıyız. Aşabilecek mi? 90'lar 100'ler konuşulabilecek mi? Takip etmeye devam ediyoruz. Çok geri kaldı ikisi de. Hem şişe hem Aselsan. Bakalım telafi edebilecekler mi? İzliyoruz.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında 2023 yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik 2023 yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık 2 dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.